Düşman katledildi.
Sanırım seni yakaladım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Fazla ileri gittim.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
Ben buradayım. Seni yakaladım.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi.
Düşman katledildi.
Seni yakaladım.
Bir düşmanı katletti. Düşman
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Bir düşmanı katlettin.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım fazla ileri.
Seri katil.
Sanırım seni yakaladım.
Kana susamış.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Seni yakaladım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Fazla ileri git.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Adım at, tutun ve süzül.
Ezip geçti.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Seri katil.
Fazla ileri gittim. Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Ben buradayım. Seni yakaladım.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Rakipsiz.
Gözüm nerelerdesin? Ben buradayım.
Düşman katledildi. Zafer!